Pantheon Ivern kafa kesebiliriz ya. Hoşuma gitti Team Comp. Bir de şey var, Yuumi. Güzel oldu ha bizim takım. I like it. Hayır Azir alma. Çok acımasız Azir. Çok dürtecek. Çok zor bir matchup. Hadi bakalım. Ezreal'ın ve Vlad'ın kasması lazım arkadaşlar bu oyunda kazanmak istiyorsak. Lulu Kog'Maw var. Benim durmadan bota yardım etmem lazım. Roam atmam lazım. Şöyle bir problem var. Azir direkt kulemi yıkabilir. Çok hızlı pushlayabilen bir hero. Azir bak, karşının late game'i inanılmaz güçlü. Böyle güçlü bir late game yok. Azir, Lulu, Kog'Maw. Dakika otuzdan sonra win şansımız yok. Belki Vlad diyeceğim de. Gerçi Vlad iyi. üç olmadan girmek istemiyorum. Ee, üçte takaslarım güçlü oluyor çünkü. Allah. Mancını denyladım. Dikkat ettiniz mi? Yani hem okey trade'e girdik, hem de adamın mancınık kaçırmasını sağladım. Güzeldi. <clears throat> Elise ya da Taliyah yoksa almıyor muyduk hani bu hero'yu? I Ivern da onlardan biri ya. Q atıyor işte, ben W atıyorum, o Q atıyor falan. O tarz yani. Mesela ben W atıyorum, Taliyah combo yapıyor. Ben W atıyorum, Elise E atıyor. Ben W atıyorum, Ivern Q atıyor gibi düşünün. Yani illa o hero'ları dedim diye o hero'lar olmak zorunda değil. Atlasam kesemem, Ignite'ım yok. Bozalım ama. İşte Azir'in bu çok kötü ya. Bunu kaldırmaları lazım bence. Askeri benim range'imdeyse ben onun nerede olduğunu görebiliyorum. Hiç düşünmeden atacağım. Ya bu hero'nun ultisini yiyecektim. Tamam, öldüyse. Oo, first blood mı? Botu öne geçirmek istiyorum. Bu wave'den sonra bir base atalım. Sonra karar veririz. Beni fırlatacak mı? Trollediler.
Bravo be. Bak hiç panik olmuyorum, gördünüz mü? Ivern geliyor shield basacak diye. Tedirgin bile olmadım. Oradan nasıl gold aldın? Kuleye vurduktan sonra belirli bir range var. Yani şu, şu kadar bir alanı alıyor. Kuleye bir kere dokunsan yetiyor. Gidip Blue'yu alayım. yirmi iki saniyesi kalmış. Şuradan bakabilirsiniz. beşten geriye saydığı her dakika Ivern'ın buff'ını almak için on beş saniyesi var gibi düşünün. dörde kadar. Şu an canımı yakabilir biraz. Çok A P almamış aslında. Q'suna E basmak çok zor ya Azir'in. Hızlı gelen bir spell olduğu için. Dövün onu. Güzel. Geliyorum. Çok iyi ulti. Tertemiz. Mobility'yi çektik. Bundan sonra çok fazla lane'e gitmeyeceğim. Şunu da değiştireyim. Her yere yardım etmeye çalışıyorum. Hatta movement speed daha fazla olsun diye bunu bile alabilirim. Lee Sin Herald aldı. Şurayı yıkmak isteyebilir. Dikkat. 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 Ee, mid S S arkadaşlar. Şuna vur lan. Şuna vurursan X de bende. Şerefsiz kule. Artık arkaya tek atabilir miyim? Teşekkürler. İşte Lee Sin'i gördük. Mancını vermek istemiyorum. Aha. Güzel pokladık bunu. Ah be, poklayamadık. Salak gibi kaçırdım. Kanka bot lane de geliyor. Of, adamı kuleye kadar ittirdiler. Çok kötü ulti. Fuk. Buraya kaçarlar diye düşünmüştüm de. Lulu'da L var mı? R R. O tutsa çok her şey değişebilirdi burada. Çaldı. Ah be, altı yüz altmış dokuz ha. Yakındı bence. Nice. Niye A D champ'ler A P champ'lerden daha worth'müş gibi geliyor? Early'si daha güçlü, item'ları daha güçlü. Lethality şampiyonlar öyle. Bir tık daha güçlü early'den. Yani hepsinin görevi farklı aslında ya. Hepsinin güçlü olduğu yerler farklı. Sana hangisi senin Elona ya da sana hangisi uygun geliyorsa onu oynamak daha mantıklı. Ivern bir v bir Lee Sin. Oy. Evet, kör gibi gidiyor. Geliyorum. O, o Kog'Maw flash mı bastı, Plant'tan mı atladı?
Ah. Bloklanıyor mu lan acaba? Azir E'si bloklanıyor değil mi? Oh, ben Azir main'im ha bu arada. Nasıl unuttum bunu? Yani önüne geçsem mesela şu Azir, şurada askeri var, şurada dursam. Hatırlayamadım şu an ya. Bloklanıyordu sanki. Değil mi? Evet evet. Doğru. Chat adamsın chat. Chat. Dur bir ya. <laughs> Hemen kaçma moduna soktuk adamı. Of ne kadar uzundu be. Em. E, ama hiç demeye çıkmadı güzel dikkat edilse bu beni üzdü biraz. Ulti atabilir. Allah. Aim yok, çıkıyorum. Allah. E de olacak. E'siz W atmak istemiyorum. Şimdi, şimdi go. Şimdi go. Karşı takım galiba e, oyuna girmeden bir tane Never Back Down izlemişler. Never Back Down bro. Late'de düşüyor mu? Late'de yok Pantheon. Kog'Maw diyor ki gel beni öldür Koray abi. Koray abi gel beni öldür diyor. Koray abi. Geliyor Koray abi. Evet, Lulu buradayken bu hiç iyi olmadı. Ama o da abisini çağırmış. Hoş olmadı bu. Ya şu oyundan nasıl keyif alabiliyor rakip takım şu an ya? Abi sal işte ya. Full tank pant iş yapar mı? Bence yapar. Ee, Black Cleaver, Sterak, bu tarz itemlarla Pantheon bence iş yapar late'de. Uuu, Drake'i aldı. Rakip takım çok iddialı şu an. Ulan yanlışlıkla çalıyormuş. Şunu kes kes. Aferin. Aha. Lulu gel buraya. Gel buraya sen. Tek Q. <laughs> Oh pardon. Oha. Kule nasıl bir bug'a girdi? Azir sen var ya. Biliyorum oraya gideceğim. Hiç gitmeyecekmiş. Aşağı kayacak. K S. Ee, benim W'm nereye gitti? Ha?
Geliyorum. A S R H H H R. Iıı, tek atamam. <laughs> Dışarıdan bu kadar korkutucu gözüküyor mu? Oha. Kog'Maw yapma. Tekme atacak. W'm geldi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vurun şuna ya. Ha. Azir'e dikkat. Allah. I am the most magic. Benzedi mi? Yuumi'ye. Yuumi içime gir. Bak şimdi izle. Takım nerede? Alo. Ha, Vlad base T P atmış. Oha, benim canım fullenmiş. Yeni gördüm biliyor musunuz? Sete bak, sağ klik bıraktı üstüme. Q! <laughs> Yardım edin. <laughs> Biraz kötü oldu sanki bu. Ama tanrım. Öleceğim illa. İlla öleceğim. Sen de öldün. Yok, ölmedim. Ya bırakın artık. Harbi ne dilendiler ya. Bu gerek var mıydı ya? on beş dakikamız boşa gitti.